Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Fox T V'nin sevilen dizilerinden olan Sen Çal Kapımı dizisi bu akşam saat yirmide Fox ekranlarında hayranlarıyla buluşacak. Dizinin yeni bölümünü iple çeken hayranları için dizinin elli beşinci bölümünden yeni bir kare getirdim arkadaşlar. Eda ve Serkan'ın kına gecesinden muhteşem bir kare sosyal medyaya düşer düşmez, e, fotoğrafları bir araya getirerek sizler için yeni bir video hazırladım. Umarım videolarımdan memnunsunuzdur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Stop, stop, stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.